on dört Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda Martin ailesi, William, eşi ve iki oğulları Dennis ve ağabeyi Büyük Smoky Dağları Ulusal Parkı'nda bir kamp gezisine çıktılar. Şehrin koşuşturmasından kaçıp doğada huzur bulmak istiyorlardı. Çadırlarını Spacefield'e kurdular. Etrafları yeşilliklerle çevriliydi ve sesleri huzurlu ortamı kahkaha ve sohbetle dolduruyordu. Öğleden sonra ilerledikçe Dennis ve ağabeyi kamptaki diğer iki çocukla saklambaç oynamaya başladılar. Her şey masumca başlamıştı. Ama bu basit oyun korkunç bir hal alacaktı. Saat on altı otuz civarında Dennis ve ağabeyi diğer iki çocukla eğlenmek için bir araya geldiler. William Martin çocuklarının bir şaka planladıklarını biliyordu. Kurnaz bir gülümsemeyle ormana doğru kayboldular. Dennis'in parlak kırmızı gömleği yeşil arka planda göze çarpıyordu. Diğer çocuklar kahkahalarla geri döndüğünde Dennis ortada yoktu. Endişelenen William Dennis'i çağırmaya başladı ama yanıt alamadı. Bu sırada yaklaşık yedi mil uzakta Harold Kay ve ailesi Sip Branch'ın güneybatısındaki Kov yakınlarında keyifli bir yürüyüş yapıyordu. Sessiz ormanda bir çığlık yankılandığında huzurlu gezileri ürkütücü bir hal almıştı. Endişeyle çevreyi tararken ağaçlar arasında gölgeli bir figürün hareket ettiğini gördüler. Bu sırada Martin ailesi ve yanlarındaki diğer aile Dennis'i aramaya başladılar. Saatler geçtikçe ve karanlık Spacefield'e çöktüğünde arama çabaları yoğunlaştı. Park bekçileri ve endişeli gönüllüler de aramaya katıldı. William Martin oğlunun kaybolduğunu park yetkililerine bildirdiğinde saat sekiz otuz civarıydı. Sesi korkuyla titriyordu ve kayıp çocuğunu bulmak için yardım istiyordu. Akşam ilerledikçe fırtına çıkmaya başladı. Ardından kamp alanlarını şiddetli yağmur ve fırtına vurdu. Kötü hava koşullarına rağmen arama operasyonları gece boyunca yorulmadan devam etti. Aile ve arama ekipleri kayıp çocuğu bulmak için alanı dikkatlice taradı. on beş Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda şafak sökerken arama grubu Bot Mountain Road'da toplandı ve günün arama planlarını tartıştı. Yorulmalarına rağmen yeni bir günün zorlu arama çalışmalarına hazırlandılar. Sabah beşe kadar vahşi doğada her santimi tarayarak geniş bir alana yayıldılar. Dennis'e dair herhangi bir ipucu bulmayı umuyorlardı. Saatler geçtikçe arama ekibi iki yüz kırktan fazla kişiye ulaştı. Yerel izci birlikleri, park bekçileri ve endişeli gönüllüler de aramaya katılmıştı. Hepsi Dennis'i eve getirmek için birleşmişlerdi. Takip eden günlerde Dennis hala kayıpken umutlar azalmaya başladı. Onun kaderi belirsizliğini korurken spekülasyonlar ortaya atıldı. Yanlış ipuçları ve anlık görüldüğüne dair haberler ailesinin ve toplumun hissettiği sıkıntıyı arttırdı.
Dennis'in kaybolması ile ilgili üç ana teori öne çıkmıştı. İlki, park yetkilileri tarafından en olası görülen Dennis'in kaybolduğu ve vahşi doğada hayatta kalamadığı yönündeydi. İkinci teori ise Dennis'in bir ayı veya domuz tarafından saldırıya uğramış olabileceğiydi. Üçüncü teori ise Dennis'in babası tarafından destekleniyordu. Dennis'in parktan biri tarafından kaçırılmış olabileceğini iddia ediyordu. Dennis'in kaybolduğu gün turist Harold Kay ve ailesi bir çığlık duyduklarını ve kaba görünümlü bir adamın koşarak uzaklaştığını bildirdiler. Ancak park bekçileri ve F B I bu görüntüyle Dennis'in kaybolması arasında yeterli kanıt bulamadı. Spekülasyonlar arasında Dennis'in araması devam etti. üç Temmuz'da arama ekibi Batı kolu boyunca rahatsız edici bir çürüme kokusuyla karşılaştı ve bu durum üyeler arasında endişe uyandırdı. Detaylı araştırmalara rağmen koku kaynağı belirlenemedi ve arama karmaşıklığı arttı. Ailenin Dennis hakkında herhangi bir bilgi için verdiği beş bin dolarlık ödüle rağmen aramaya yeni ipuçları sağlanamadı. Sonuç olarak park yetkilileri Dennis Martin'in aramasını on bir Eylül'de sonlandırmaya karar verdi. bin dokuz yüz seksen beş yılında bir ginseng avcısı potansiyel bir ipucu ortaya çıkardı. Dennis'in son bilinen konumundan üç mil aşağıda bir çocuk iskeleti kalıntıları bulduğunu iddia etti. Ancak kapsamlı arama çabalarına rağmen arayıcılar bildirilen kanıtları bulamadı. Dennis Martin'in kayboluşu etrafındaki gizem onu bulmak için harcanan önemli çabalara rağmen çözümsüz kaldı. Bugünlük de bizden bu kadar. Üyelere özel video serimizin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.